Merhaba arkadaşlar, ben Gizem Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki sizlerle birlikte Milli Eğitim tekrar testlerini çözüyorduk. 10. sınıfları bitirdik. Şimdi sırada 11. sınıfın tekrar testleri var. 11. sınıfın tekrar testlerinin içerisinde sosyoloji ve psikolojiler de var biliyorsunuz. Sözel grubu olan arkadaşlarımız için bunlar çok faydalı olacaktır. Eğer eşit ağırlıksanız ve sözel grubu da çözmeyi düşünüyorsanız yine bakabilirsiniz. Ama onun dışında sayısalsanız, felsefe tekrar testleri çözmek istiyorsanız, netlerinizi arttırmak istiyorsanız ya da eşit ağırlıksanız ilk 5 soru felsefe sorusu olacak. Onun dışındakiler dediğim gibi sosyoloji ve psikoloji soruları olacak. İsterseniz hiç hız kesmeden başlayalım hemen soruları çözmeye. Yine böyle açıklamalı şekilde çözmeye çalışacağım soruları sizlerle birlikte. Faydalı olacağını düşünüyorum sizin için. Hemen sorulara başlayalım diyorum. Görüyorsunuz şu an ekranda zaten. İlk sorudan başlayalım. Bu birinci testimiz bu arada. Birinci tekrar testi. Hepsini çözeceğim ben. Hepsini bir şekilde yetiştirmeye çalışacağım sınava kadar. Filozof olarak adlandırılan ve ilk bilge olan Thales, doğadaki değişim ve oluşları gözlemlerine ve akla dayanarak açıklamaya çalışıyordu. Mısır'a gittiğinde gölgesinin kendi boyuna eşit olduğu bir anda piramitlerin boyunu gölgelerinden hesaplamayı başarmıştı. Bu basit ve kolay buluşlar, yani bilimsel gelişmelerin yolunu açan anahtarlar olmuştur. Yeni bilimsel gelişmelerin yolunu açan anahtarlar olmuştur. Şimdi bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Hemen bakalım. Gözlem ve akılsal çıkarsamalar değişimleri açıklamada bir araçtır. Olabilir, dursun cebimizde. Bilimsel gelişmelerin temelinde gözlem yatar. Evet, ne diyor bakın burada. Bu aslında şunu fark ettiği, kendi boyuna eşit olduğu bir anda. Bunu fark etmesi demek aslında gözlem yaptığı anlamına gelir. Yani bu gözlemle fark edilebilir bir şey. Evet, gözlem yatar. Bilimsel kurallar sadece akla dayanarak açıklanır. Şimdi az önce gözlemle ilgili olan iki tane şıkkı cebimize koyduk. Burada diyor ki bilimsel kurallar sadece akla dayanarak açıklanır. Thales şu doğadaki değişim ve oluşları gözlemlerine ve akla dayandırmaya çalışıyordu diyor. Mısır'a gidip o gölge boyunu gözlemlememiş olsaydı sadece oturduğu yerden akıl ve mantık ilkeleriyle bunu bulabilir miydi? Tabii ki bulamazdı arkadaşlar. Zaten şurada da gözlem ve akıl diyerek ikisinden de faydalandığını söylüyor. O yüzden sadece akıl diyen bu şıkka kesinlikle ulaşamıyoruz diyorum ve ikiye geçiyorum. Cevabımız C seçeneği.
2. Varlığı üçe ayıran İbn Sina'ya göre zorunlu varlık, varlığı başka bir varlığa bağlı olmayan varlıktır. Mümkün varlıksa zorunlu varlıktan taşma sonucu var olan, var olduktan bir süre sonra da yok olan varlıklardır. Üçüncü varlık türü olan mümkün olmayan varlık ise sadece mantık açısından kabul edilebilen varlıktır. Bu varlığın da hem varlığı imkansızdır hem de fiilen var olmayandır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi mümkün olmayan varlığa örnek olabilir? Şimdi şıklara bakmayalım arkadaşlar. Varlığı zorunlu varlık. Varlığı başka bir varlığa bağlı olmayan varlık. Bu ne olabilir? Hiçbir şeye bağlı değil onun var olması. Bu yani hep bize böyle bir tasavvurla Tanrı'yı anlatırlar ya. Hatırlayın. Zaten İbn Sina da bir İslam alimi olduğu için hatırlayın. Bize öğretilen, daha doğrusu bizim dinimiz demeyeyim şimdi, özür dilerim. Aramızda farklı farklı dinlere mensup arkadaşlar olabilir. Şöyle diyelim, İslamiyet'e göre Tanrı, Allah yaratılmamıştır. Öncesiz ve sonrasızdır. Haliyle burada Tanrı varlığı başka bir varlığa bağlı olmayan oluyor. Yani aslında Tanrı'yı eledik biz. Buradan şıklara gitmiyoruz ama Tanrı'yı gördük, eledik. Bu Tanrı zorunlu varlık İbn Sina için. Gelelim mümkün varlığa. Diyor ki zorunlu varlıktan taşma sonucu oluşuyor. Mesela insan. Zorunlu varlık Tanrı'ydı. O varlıktan taşma sonucu oluşan, yani aslında ondan ufak ufak izler taşıyan, çünkü ondan taşıyor. Ve aynı zamanda var olduktan bir süre sonra da yok olmaya mahkum varlıklar. Yani insan, değil mi? Üçüncü varlık türü ne diyordu burada? Sadece mantık açısından kabul edilebilir. Yani akıl sınırları içerisinde vardır. Sadece mantık ilkeleri, mantık açısından kabul edilebilir. Realde yok yani. Sadece aklın sınırları içinde var. Ve bu da bu varlığın da hem varlığı imkansız hem de fiilen var olmayan. Yani mesela mor renkli uçan bir unicorn. Öyle düşünün. Yani varlığı imkansız değil mi? Yani atın zaten tanımı gereği at uçmuyor. Uçan at, unicorn, mor falan. Hem var olmayan hem de imkansız. Bu dolayısıyla mümkün olmayan varlık İbn Sina için. Şimdi şıklarda bu verdiğimiz örneklerden mümkün olmayan varlığa benzer hangisi arkadaşlar? İnsan zaten insan değil zaten. Kitap da mümkün olmayan bir varlık değil. Evren de mümkün olmayan bir varlık değil. Gayet mümkün bir varlık.
Kaf Dağı değil mi? Yani yok aslında öyle bir şey ve mümkün de değil. Hani o masallarda sadece var. Dolayısıyla 2'ye D seçeneği diyoruz. Umarım verdiğim unicorn örneğinden de neden Kaf Dağı olduğunu anlamışsınızdır. Geldik 3. sorumuza. Okuyoruz. Önce soruyu okuyalım. Buna göre Heraklitos'un diyalektik düşüncesiyle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Tamam, ulaşılamayan şey yapacağız, bulacağız. Heraklitos'ta diyalektik yeni bir şeyin ortaya çıkmasıdır. Bu oluş karşıtların savaşıyla mümkündür. Çatışma yeni bir şeylerin meydana gelmesinin sebebidir. Örneğin gece ve gündüzün savaşı bir günü oluşturur. Buna göre neye ulaşılamaz diyor. Biliyorsunuz Heraklitos bir diyalektikçiydi. Diyalektik düşünmeyi savunuyordu. Karşıtlıklardan, karşıtların savaşından yeni bir şeylerin olduğundan bahsediyordu. Burada da örnek vermiş. Gece ve gündüzün savaşı. Bir günü belki gece ve gündüz savaşmıyor ama bu bir karşıtlık ve Heraklitos'a göre bu karşıtlığın savaşında bir gün oluşuyor. Heraklitos'un diyalektiğini kısaca 10 saniyede bu kadar <laughs> özetleyebiliyorum. Devam edelim şimdi şıkları okumaya. Hangisine ulaşılamaz diyor diyalektik düşüncesi ile Heraklitos'un. Bakalım, diyalektik yeni bir şey varmak için kullanılan bir yoldur. Evet, ne dedik demin? Diyalektik bize yeni bir şey veriyordu. Burada bakın yeni bir günü oluşturuyor mesela örneğinden yola çıkarsak. Tabii sadece bu değil. <clears throat> Bir sürü karşıtlıklardan bir sürü yeni şey çıkabilir. Evet, yeni bir şey varmak için kullanılan bir yoldur. Karşıtların savaşı yeni bir şey oluşturur. Bu A'nın aynısı zaten. Bunu açıklamıyorum. Oluş, değişime yol açan diyalektik bir süreçtir. Heraklitos'un oluşçu olduğunu biliyorsunuz. Varlık oluştur diyordu hatırlıyorsanız. Bunu önceki videolarda, sorularda birçok kez açıklamıştım bunu. Ve bu oluş, bakın bu oluş karşıtların savaşıyla mümkün olur diyor. Bu cümle direkt zaten bizi C'ye ulaştırabiliyor. D. Çatışma dönüşümlü olarak sürmektedir. Evet, yani çatışma zaten dönüşümlü olarak sürmezse çatışmanın dengesi ortadan yok olur ve bu çatışma olmaz. Yani hep gece, hep gece olduğunu düşünün. Bir çatışma yok. Yani hep kabul ediyorum mesela birini, karşımdakini. Çatışmıyorum onunla. Çatışmadığım için yeni bir fikre de ulaşamıyorum. O yüzden dolayısıyla çatışmaya ihtiyacımız var bizim.
Ve bu da dediğim gibi dönüşümlü olarak bir gece bir gündüz, bir gece bir gündüz. Onun dışında zaten çatışmadan söz edilemez. Yani çatışmanın doğası gereği tek bir fikir, tek bir şey üzerinden kendini sürdürebilen bir şey değil. O yüzden D'ye de ulaşabiliyoruz. Bakalım E'ye, E kaldı. Diyalektik evrenin ana parçasıdır. Şimdi böyle bir şeyden bahsetmiyor. Her defasında, şimdi burada gece gündüzü bilerek örnek vermiş. Ama burada evrenin ana parçasıyla ilgili herhangi bir şey söylemiyor. Zaten Heraklitos'u az çok biliyorsanız Heraklitos'un arke dediği şeyin ateş olduğunu bilirsiniz. Ona dair bir ipucu yok. Evrenin ana parçasına dair paragrafta bir ipucu yok. Sadece dediğim gibi gece gündüz örneğini vermiş size. Bilerek vermiş. Gayet A fikri B fikri diyebilirdi. Kafanız karışsın diye vermiş. Sakın kafanız karışmasın. Her defasında söylüyorum. Sizden istediği şey eğer evrenin ana parçasıdır, yani bunu anlamanızı istiyor olsaydı bununla ilgili mutlaka bir ipucu size paragrafta verirdi ve bu gece ve gündüz gibi olmazdı. Ondan emin olun. O yüzden buna ulaşamıyoruz. Yani diyalektik yeni bir şeye varmak için kullandığımız bir yol. Yeni bir şey ortaya çıkartan bir yol. Bunu biliyoruz sadece. Bana ne evrenin ana parçası mıdır değil midir ne bileyim, paragrafta bana onu vermemiş diyoruz ve 4'e geçiyoruz. Yani cevabımız E seçeneği oluyor. Sokrates'in bu yaklaşımının temelinde aşağıdaki düşüncelerden hangisi yer almaktadır? Bakalım, Sokrates'e göre kötülük bilgi eksikliğinden başka bir şey değildir. İnsan bilerek kötülük yapmaz. Erdemli olmayan, yani iyiliğin, adaletin, dürüstlüğün bilgisine sahip olmayan insan ahlaki eylemler gerçekleştiremez. Erdem ile bilgi aynı şeydir. Ancak doğru bilgi doğru eyleme götürebilir. Ancak doğru bilgi doğru eyleme götürebilir. Mutluluğun kaynağı da temelinde bilgi olan iyidir. Sokrates şimdi burada bize ne diyor? Bilgili olmayan insan, yani ne bilgisi? İyiliğin, adaletin ve dürüstlüğün bilgisine sahip olmayan insan erdemli olamaz. İyilik ancak bilgiyle gerçekleştirilebilir. Yani ancak biliyorsan iyi eyleyebilirsin. Ve bu da mutluluğun kaynağını oluşturur diyor. Paragrafı anladığımızı düşünüyorum. O zaman bu yaklaşım temelinde hangi düşünce yer almaktadır? Bunu bulacağız. Kolay bir soru. Hemen bakalım. Kişinin çıkarına uygun olan iyi, olmayan kötüdür.
Böyle bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar burada, bir çıkarcılıktan vesaire ki yani Sokrates idama mahkum edilmiş bir filozof. Burada kendi çıkarlarını gözetseydi bambaşka şeyler olurdu. Sokrates'in hayatını merak eden varsa da mutlaka açıp okuyabilir. Kişinin çıkarlarından kesinlikle bahsetmiyor. Net bir bilgiden bahsediyor, değil mi? Değişmez, sarsılmaz, mutluluğumuzun temelini oturtabileceğimiz bir bilgiden bahsediyor. Erdemli yaşam tanrısal buyruğa uymaya bağlıdır. Hayır, böyle bir dini bir şey bağlamıyor kesinlikle. Mutluluğun ve ahlaklılığın ölçütü bilgili olmaktır. Cevap geldi galiba. Şurada ne diyor? Mutluluğun kaynağı temelinde bilgi olan iyidir. Yani ben nasıl mutlu olacağım? İyi davranarak mutlu olacağım. İyi olarak olacağım. İyi olmam neye bağlı? Bilgiye bağlı. O zaman mutluluk ve aynı zamanda o iyi olmak dediğim ahlaklılığın ölçütü neymiş? Bilgi. Bilgili olmak. Burada bütün paragrafta sürekli bundan bahsediyor. İnsan bilerek kötülük yapmaz. Kötülük bilgi eksikliğidir. Bilgi eksikliği ise iyilik nedir? Bilgili olmaktır, değil mi? O yüzden hiç düşünmeden cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliyoruz. Gelelim psikoloji sorularına. Şimdi buna göre Danilo'nun yaşadıkları sosyolojide aşağıdaki süreçlerden hangisiyle ifade edilebilir? Ay ben az önce psikoloji dedim, kusura bakmayın. Sosyoloji sorularındayız şu anda. Başlıyorum. İtalyan bir aşçı olan Danilo çok leziz yemekler yapmakta ve dünya çapına kendini tanıtmak istemektedir. Bu amaçla İstanbul'a gelir ve hünerlerini çeşitli yerlerde sergilemeye başlar. Restoran ve otellerde yemekler yapar ve televizyon programlarına katılır. Zamanla güzel bir Türk kızına aşık olur ve onunla hayatını birleştirmeye karar verir. İşte Danilo'nun hayatı bu noktadan itibaren çok değişir. Artık o, toplumun tüm kurallarını sıfırdan öğrenmesi gereken bir çocuk gibidir. Eşi Danilo'ya toplum içinde nasıl davranması gerektiğini, toplum ritüellerini, yeme içme alışkanlıklarını anlatır ve Danilo Türk toplumunun genel özelliklerini yaşaya yaşaya öğrenme sürecine girer. Şimdi arkadaşlar buna göre Danilo'nun yaşadıkları sosyolojide aşağıdaki süreçlerden hangisiyle ifade edilir? Ne yapıyor burada Danilo? Bambaşka bir yerden geliyor. Burada Yeni bir toplum içerisine giriyor. Bu yeni bir toplumun içerisine girdiğinde artık onun kurallarını bilmek zorunda, onun ritüellerini bilmek zorunda, o toplumun alışkanlıklarını bilmek zorunda ki mesela şuradan aklınıza gelsin. Bizim sürekli kullandığımız bir kavram var. Sosyalleşmiyorum. Bu sıralar çok sosyalleştim. Ne yapıyoruz o sırada? Sosyalleşmek ne demek? Bir grubun içerisinde o grubun standartlarına, normlarına, alışkanlıklarına, ritüellerine uyarak, muhtemelen isteyerek zaten uyuyoruz biz, hani onu şey yapmıyorum. Uyarak, kendimizi orada var ederek, o sosyal çevrenin içerisinde var ederek orada vakit geçiriyoruz ve artık kendimizi orada konumlandırıyoruz. Orada kendimizi var etmeye devam ediyoruz. Aslında bizim ay biraz sosyalleşeyim dediğimiz, mesela bu korona sürecinde hiç sosyalleşemedik, sosyalleşmemiz sekteye uğradı dediğimiz şey aklınıza gelsin. Bu tam olarak az önce bahsettiğim şey. Burada da hemen bu örneklerden sonra Danilo'nun bireyselleşme olamaz değil mi? Zaten burada bir topluma ayak uydurmaya çalışıyorken bireyselleşme asla diyemeyiz. Değer oluşturma değil, rol edinme değil, öğrenme de değil. Belki hani öğrenme acaba kafanızı karıştırır mı diye düşünüyorum ama burada o öğrenmesi, mesela toplumun normlarını, ritüellerini öğrenme sürecinin başka bir amacı var. O yüzden kafanızı karıştırmayacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla örneğimizden sonra da sosyalleşme olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. 5. sorumuz cevabı A seçeneği diyorum. 6'ya geçiyorum. Durkheim İntihar adlı çalışmasında intiharla ilgili olayları tek tek incelemiş, hangi şartlarda intiharın arttığını ya da azaldığını araştırmıştır. Sonuçta intihar olgusu ile ilgili genel bir yargıya ulaşmıştır. Durkheim bu çalışmasında aşağıdaki yöntemlerden hangisini kullanmıştır? Şimdi intiharla ilgili çalışma yapıyor. İntihar vakalarını tek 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 inceliyor. En sonunda o teklerden çıkıp genel bir yargıya ulaşıyor. Arkadaşlar bunu felsefe sorusu çözerken birçok kez soru cevap videolarımızda söylemiştik. Bu tek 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 teklerden bilgiyi alıp genel bir yargıya ulaşmak neydi? Tüme varıyordum değil mi? Tüm olana varıyordum ben. Teker teker tekerlerden bilgiyi alıp tüm olana varıyordum. Dolayısıyla neyi kullanmış oluyor? 6 tüme varım. Yani C seçeneğimiz. 7'ye geçiyorum.
Dürüstlük bir değerdir. Öğrenciler sınavlarda kopya çekmemelidir kuralı ise dürüstlük değerini korumak için ortaya çıkmış normlardan biridir. Bu açıklamadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım hangisine ulaşılamaz. Şimdi dürüstlük dediğimiz şey bir değer. Okey. Mesela ne gibi? Erdemli olmak gibi. Bunlar bir değer. Ama işin içine bir yargı, bir kural girince, daha doğrusu kural girince mesela işte öğrenciler sınavda kopya çekmemelidir. Bunu biz niye kural haline getiriyoruz? Dürüstlük değerini korumak için. Bu koruduğumuz şey ne oluyor? Bunu korurken bir kural geliştiriyoruz dedim ya. Bu geliştirdiğimiz kurala da biz norm diyoruz. Şimdi bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Normlar değerlerin belirleyicisidir. Cevap geldi. Ben az önce ağzımdan ne çıktı benim? Normlar değerleri korumak için ortaya çıkmıştır dedim, değil mi? Normlar değerleri belirlemez. Aksine değerler, eğer öyle bir şey söylememiz gerekiyorsa illa değerler normları belirler. Çünkü normlar değerleri korumak için ortaya atılmıştır. Dolayısıyla zaten normlar değerleri belirliyor olsaydı normların değerlerden önce ortaya çıkmış olması gerekiyordu. Ama öyle bir şey yok. Önce dürüstlük bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Biz sonra onu korumak için bir kural geliştiriyoruz. Dolayısıyla normlar değerlerin belirleyicisi değildir arkadaşlar. Normlar değerlerin korumak için ortaya çıkar. O yüzden cevabımız A seçeneği diyorum. Vakit kaybetmeden 8. soruya geçiyorum. Verilen açıklamayı doğru olarak yansıtan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi psikoloji yürüme, konuşma, gülme gibi davranışların yanı sıra düşünme, üzülme, hayal kurma gibi davranışları da inceler. Yani burada bir anlamanızı istediğim bir yer var. Farkındaysanız yürüme, konuşma, gülme bunlar hep davranış, daha doğrusu açığa çıkan, gözlenebilen, görülebilen ve gösterilebilen davranışlar. Ama bunun yanında diyor psikoloji, hayal kurma, üzülme, düşünme, mutlu olma gibi görünmeyen, gözlemlenemeyen, direkt gözlemlenemeyen davranışları da inceler. Bunu lütfen bu cümleyi okurken bu şekilde okuyun, tamam mı? Dolayısıyla bu cümleden bu çıkarımı yaptığımız zaman, bu anlamı aldığımız zaman hangi açıklamanın doğru ifade olduğunu hemen anlayacağız. Okuyorum A seçeneği. Psikoloji hem doğrudan hem de dolaylı olarak gözlenebilen davranışları inceler. Geldi. Zaten ben bunu böyle okumamış mıydım?
Ne dedim? Üzülme, hayal kurma bunlar doğrudan gözlemlenemez. Ama diğerleri yürüme, gülme bunlar doğrudan gözlemlenebilir. Psikoloji hepsiyle ilgileniyorsa dolayısıyla A seçeneğimiz olan ifade bizim için doğru ifadedir diyorum ve 9'a geçiyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Sorunun bize verdiği cümleyi ya da ifadeyi ya da paragrafı doğru ve tüm çıplaklığıyla anlayabildiğimiz zaman tak doğru cevap geliyor. Bu yüzden de sizden ricam, belki bu sene sınava girecek arkadaşlar, 2020'de sınava girecek arkadaşlar için bu zor olabilir artık. Ama lütfen ve lütfen sınavlara çalışırken bir taraftan da her gün en az 6 sayfa kitap okuyup bu 6 sayfa bana ne dedi? Bana ne anlattı? Ben buradan ne çıkarabilirim? Mutlaka en az 3-4 cümlelik bile olsa mutlaka o 3-4 cümleyi kendi çıkarımınız olarak bir yere yazın. Bu sizin 20 dakikanızı alır. En fazla 20 dakikanızı alır o da. Yani 6 sayfayı okumak ve bu bana ne anlattı? Okumuyor musun kardeşim sen kitap? Dergi mi okumayı seviyorsun? Edebiyat dergisi işte ya da ne bileyim komikli dergiler bilmem neler bilemiyorum artık. Neyi seviyorsanız. Komikli dergiler dedim, mizah dergisi diyemedim ya. Artık neyi seviyorsanız. Bu karikatür bana ne diyor ya? Tamam gülüyoruz, eğleniyoruz ama bunun altındaki örtük anlam nedir? Ah, hava çok kapandı ya. Işığım şu an gitmiş olabilir, kusura bakmayın. Mutlaka bunu yapın. Bunu yaptığınız zaman bir tane paragraf sorusu kaçırmayacaksınız. Sizden bilgi istiyormuş gibi görünen ama aslında bilgi istemeyen o felsefe paragraf soruları vardı ya, bir tanesini kaçırmayacaksınız. Ama bunu yapın lütfen. Bu sadece sınav için değil bu arada, sonraki hayatınızda da gerçekten size anlatılanı anlama konusunda ciddi bir yetenek, ciddi bir bilişsel donanım kazandıracak size. Gevezelik ettim. 9. soruya geçiyorum. Buna göre ergenlik döneminde bir kişinin cevap araması beklenen en kapsamlı soru aşağıdakilerden hangisidir? Paragrafı okumamıza gerek var mı bilmiyorum ama siz zaten doğru cevabı hemen mutlaka vereceksinizdir. Biliyorum bunu. Erikson ergenlik dönemini kimlik bunalımını çözme dönemi olarak adlandırır ve psikososyal gelişimin önemli bir dönemi olarak değerlendirir.
Kimlik çatışmasını çözerken ergen farklı kimlikleri deneyebilir. Bunlar üzerinde yeni düzenlemeler yapabilir. Onlardan vazgeçip başka kimlikler üzerinde durabilir. Kimliğin oluşumunda anne, baba, öğretmen ve akranların tutum ve davranışlarının birbiriyle tutarlı olması kimlik bunalımının çözülmesine kolaylaştırır. Arkadaşlar felsefede de hatırlayın, kişisel kimlik diye bir kavram vardı, kimlik diye bir kavram vardı. Bu kimlikle uğraşan, ilgilenen insanlar ne diye kafayı yiyordu arkadaşlar? Ben kimim ya? Ben kimim? Ben neyim? Benim olayım ne? Değil mi? Kimliği gördüğünüz yerde zaten felsefe bilgilerinizi de getirin. Erikson'u bilmiyor bile olabilirsiniz. Ama kimlik bunalımı dediği anda bunun ne meslekle, ne yaşadığı şehirle, ne hangi spor branşıyla ilgilenip ilgilenmemesiyle, ne kişisel ihtiyaçlarını tek başına karşılayıp karşılamamasıyla bunun hiçbir ilgisi yok. Kimlik bunalımı ben kimimin cevabıdır arkadaşlar. Ben kimim sorusunu sorduğunuz vakit ortaya çıkan bir bunalımdır. Ve bundan sağ salim çıkılabilir, çıkılmayabilir. O bambaşka bir konu. Ama zaten dediğim gibi siz bu dönemin bizzat içinde olan insanlar olarak zaten en büyük problemimizin ben kimim, ne istiyorum, nelerden hoşlanıyorum, benim yolum nasıl bir yol? Bu soru olduğunu zaten düşünmüşsünüzdür açıklama yapmasam bile. Sonuncu sorumuza geliyorum. Buna göre aşağıda verilen örnek ve güdü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Örnek ve güdü eşleştirmeleri. Bakalım. Doğuştan gelen güdüler öğrenilmemiştir. Ömür boyu etkisi devam eden ve yaşamın ilk yıllarında daha etkili olan bu güdüler hem insanlarda hem de hayvanlarda görülür. Okey, tamam. Sosyal güdüler yaşantılar sonucu ortaya çıkar ve sonradan öğrenilir. Sevgi, değer görme, başarılı olma gibi sosyal ihtiyaçlardan kaynaklanan güdülerdir. Kişiden kişiye ve kültüre göre değişen bu güdüler zamanla ortadan kalkabilir. İleri yaşlarda daha etkili olan sosyal güdüler sadece insanlarda görülür. Üstün değerler söz konusu olduğunda sosyal güdüler doğuştan gelen güdülere baskın gelebilir. Şimdi burada ne diyor? Aşağıda doğuştan gelen güdüler doğuştan geliyor, öğrenilmiyor. Hayvanlarda da var, insanlarda da var. Özellikle yaşamın ilk yıllarında çok etkili oluyor. Bir de sosyal güdülerimiz var. İşte sevgi, değer görme, başarılı olma, yani sosyal ihtiyaçlardan kaynaklanan güdülerimiz var. Bunlar da sosyal güdüler. Bunlar öğrenilir. Zamanla vazgeçilebilir, ortadan kalkabilir. Bunun Bu bilginin ışığında aşağıdaki eşleştirmelerden hangisinin yanlış olduğunu bulacağız. Vatan söz konusu olduğunda insanın günlerce aç, susuz, cephede savaşabilmesi. Şimdi ne dedik burada? Üstün değerler söz konusu olduğunda sosyal güdüler doğuştan gelen güdülere baskın gelebilir dedik, değil mi? Doğuştan gelen güdü ne? Karnını doyurma, hayatta kalma, değil mi? Ama üstün bir değer söz konusu, vatan. İnsanlar günlerce aç susuz kalabiliyorlar. Bu tabii ki sosyal güdüye örnektir, değil mi? Çünkü bu öğrenilen bir şey, vatan sevgisi. Sanat tarihine ilgi duyan Hüseyin'in İslami geometrik desenleri merak edip araştırması. Sanat tarihine ilgi duyan Hüseyin'in İslami geometrik desenleri merak edip araştırması. Bir dursun köşede. Uzun süre hareketsiz kalmaktan rahatsız olan Fikret'in dışarı çıkıp yürüyüş yapması, değil mi? Bu bedenin istediği bir ihtiyaç. Uzun süre hareketsiz kalınca rahatsız oluyorsun. Doğru. Bu eşleştirme. Susamış bir insanın gece uykusundan uyanıp susuzluğunu gidermesi. Evet, bu da dediğim gibi bedenin bir ihtiyacı. Susuyorsun, kalkıyorsun, suyunu içiyorsun. Bu dolayısıyla doğuştan gelen bir güdü. Toplum içinde saygın bir yer edinmek isteyen Canan'ın çalışıp bürokrat olması. Ne dedik şurada? Sevgi, değer görme, başarılı olma. Bak, değer görme, başarılı olma gibi sosyal ihtiyaçlardan kaynaklanan güdülere ne demiştik biz? Sosyal güdü. O zaman A'da oluyor, C'de oluyor, D'de, E'de. Bunlar doğru eşleştirmeler. O zaman geriye bizim B seçeneğimiz kalıyor. Doğru olmayan eşleşme olarak. Arkadaşlar 10. sorumuzu da bitirdik. Videonun sonuna geldik. Ben bu tekrar testlerini elimden geldiğince yetiştirmeye çalışacağım sizler için. Mutlaka bundan önceki tekrar testlerini de inceleyin. Onlar bundan öncekiler 10. sınıftı. Fakat biliyorsunuz felsefe TYT'de zaten ne çıktığı belli. 10. sınıf, 11. sınıf müfredatını iyi bilmeniz gerekiyor. 10. sınıf, ben 12. sınıf benim işime yaramaz demeyin. Çünkü orada gördüğünüz konuları zaten TYT'de size soruyorlar. Mutlaka ve mutlaka o videoları da izleyin ve takibe alın eğer kanalı takip etmiyorsanız. Çünkü bir sonraki videolardan haberdar olun istiyorum. Eğer bu video sizin işinize yaradıysa bir başka arkadaşınızın da işine yaraması için mutlaka arkadaşlarınızla videoyu paylaşın ve bir de beğenmeyi unutmayın diyorum. Şimdiden size iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.